Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün Rainbow Six Siege oyunuyla tekrar karşınızdayız. üç buçuk G B'lık bir güncelleme gelmiş. Biraz değişiklikler olmuş. Merak ettim. Bayağıdır da R altıda solo videolar yapmıyordum. Bugün onlardan bir tanesini çekiyor ve seriye başlıyor olacağım. Ee, yeni bir güncelleme geldi bugün. Öncesinde de bir güncelleme gelmişti. PlayStation'da bunu görememiştim. PlayStation kullanıcıları lütfen buna bir baksın. Ee, Options'a basıp seçeneklere geldiğimiz zaman burada performans metriklerini gösterdiği bir özellik var. Sol tarafta e, minimal deyince sol alta, e, gelişmiş deyince de sola bakın güzel bir F P S sayar, anlık dropları ölçüyor ve gecikmeyi anlık dalgalı olarak ölçen bir grafik gelmiş. Bence çok önemli ve çok değerli. Şu an tam sol tarafta görüyorsunuz. E, online oyun oynarken bakalım kırk sekiz ping alıyorum ama sabit mi, drop oluyor mu, yani pingim düşüyor mu, lag yiyor muyum bunu anlayabileceğim. Ve F P S'imi zaten sayıyordum. Buradan bir kere daha bunu teyit edeceğiz. Dereceli olarak tek başıma solo olarak başlıyorum. Umarım güzel bir maç çıkartırım. Montajsız montajsız paylaşacağım arkadaşlar. İyi oynarsak. Ee, ve sol tarafta da metriğim açık. F P S'lerimizi, droplarımızı, pingimizi, anlık laglarımızı da inceleyebiliriz. Ve bu bir bakıma iyi olmuş. Bazen modem falan alıyoruz. Onların videolarını çekip incelemeler yapıyoruz. Buradaki testlerle evimizdeki internetin anlık olarak nasıl kaliteli geldiğini de anlayabiliriz. Kendim bu. Umarım oyun esnasında da işimize yarayacak. Evet, şu an atamamız gerçekleştirdi. E, gerçekleşti. Eşlemelerimiz yapılıyor. E, böyle oyunda ilgili bol bol konuşayım. Oyunu da anlatayım bir yandan. Yeni başlayanlar için de iyi olur. E, harita engelliyoruz. Bir rakip takım bir biz. İki haritadan birinde oynayacağız. İstediğimiz mapı seçiyoruz gibi bir şey aşağı yukarı. Bu çok güzel bir özellik. Bu arada bakın e, anlık gecikmemde değişiklikler oluyor. Sol tarafta takip ediyorum. F P S düşüyor bak, arada drop yiyor. Güzel, güzel. Burada operatör engelliyoruz. Rakip takım ve biz. E, atak yapacak takımın, ben de çakala vereceğim. Dışarıda oynamasını istemiyorum. Atak yapacak olan takımın hangi operatörü engelliyorsa e, biz de işte defans yapacaksak ona göre operatör engellemesi yapıyoruz. Engelleme evresi önemli. Burada iyi işler yapabilmeniz için karakterleri ve haritayı bilmeniz lazım. Harita bilgisi de çok önemli. Ona göre karakter engellemek lazım. Çakal'a niye oy verdim? Dışarıda oynayacağım için Çakal'ı otomatik olarak ben de banlamak istedim. Eşleşmeler bittikten sonra operatör seçimlerine geleceğiz. Evet, şu an haritada nereden defans yapacağımızı seçiyoruz. Vigil alacağım. Eşleşmelerimiz geldi. Nereyi seçmişiz? Ana yatak odası bölümünü seçtik.
Amacımız roundu kazanmak, dört sıfır yapıp oyunu bitirmek, bitirip puan almak. Dereceli sistem. Rainbow Six Siege benim main oyunum. Yani ana oyunlarımdan biri. Hiç vazgeçmeyeceğim tarzı bir oyun. Yıllardır oynuyoruz. Çok güzel iyileştirmeleri var. R altı oyuncuları çok köklü oyunculardır. E, kolay kolay bırakmazlar. Oyun motoru güzel, oynanışı güzel, mantığı güzel. Birçok konuda e, yaptığı şeyler şu an yeni oyunlara yeni yeni gelmeye başlıyor. Bu derecelendirme sistemi olsun. Ne bileyim işte bu işte harita banlamaları, operatör seçmeler, bunlar güzel şeyler. E tabii böyle şeyler görmek oldukça iyi bizim için de. Şu an anlık olarak gecikmemi takip ediyorsunuz oradan. kırk iki, kırk üç M S, otuz sekiz M S, yüz yirmi F P S sabit alıyorum. iki K'da oynuyorum. Xbox serisi S X konsoldayım. S'te de aynı şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii en büyük özelliklerimizden bir tanesi bizim neydi? FreeSync ile beraber oynuyoruz. Ve oyunumuz başlasın. Şimdi operatörün özelliğini kullanarak dronlara görünmeyeceğim ve ses kasarak biraz hava çıkacağız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Alan savunması yapıyorum. Burada bekleyeceğim. Defans yaparken çok hareketli oynamaya gerek yok. Bir alana savunsanız yeterli olur. Arkadan geliyorlar galiba. Evet, arkadan geliyorlar. Arkaya main atak yönleri. Yapma be. Tavuk iyi çıktı. yirmi sekiz ping vuramadım. Önümde eğildi, çok iyiydi. Devam edeceğiz. Tabii oyunu tam on bir gündür oynamıyorum. Bir anda açtım. Oynamaya başladım. B F'de oynadık. En son aim biraz kötü. Isınmadan girmemek lazımdı. Vuramadım. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Kamlanacak. Evet, ilk roundu kaybettik. Yine yukarıyı seçiyoruz. Biraz daha e, arka planda oynayacağım. Biraz daha dronları izlemem lazım. Kamerayı izlemem lazım. Yalnızım çünkü tek başıma olduğum için daha kontrollü oynamaya çalışacağım.
Oyun çok güzel. Bu oyunu birçok kişiye tavsiye ediyorum. En son neslin konsollarıyla tam uyumlu. Biz e, Xbox ya da P S beşe geçtiğimizde tam olarak makinenin performansını F P S oyunlarda ilk test ettiğimiz, ilk deneyimlediğimiz oyunlardan biridir. Bu konuda gerçekten gelen güncellemeler ve destekler oyunu her zaman yaşatıyor. Biraz da oyuncu kitlesi düşük. Çünkü e, yıllarca oynayanlar devam ediyor. Yeni başlayanlar da çok kavrayamadıkları için oyunu oynamıyorlar. Çünkü takım oyunu gerekiyor. Tek başına oynayabileceğiniz bir oyundur. Ben mesela şu an solo serisi yapıyorum. Burada mesela çok zorlanacağım ben oynarken. Bir konuşamıyoruz, anlaşamıyoruz, birbirimize info veremiyoruz. Vesaire vesaire. Tamam, aim kontrolleri güzel. Şuraya bir sürpriz yumurta atalım. Selamun aleyküm. O intikam alınacak demiştim. O intikam alınacak demiştim ben. Adamı gö- ya işte bu oyunun da bu oyunu sevmiyorum. Bakın daha demin drop yedim. Ping drop yedim. Lag yedim yani. Ben oradan geçtim. Geçtikten sonra adam beni vurdu, ateş etti ya. Böyle bir şey yok ya. Bu oyunda da bunu yapamıyorlar ne yazık ki. Aşağıda gitti. Bekleyeceğiz buraya gelsinler. Sağımda ses var. üç üç yüz. Umarım arkamdan kimse gelmez. Sağda ip attı. Böyle konuşamamak kötü. Şu an burada hiç kimse yok. Girseler giderim. Beklemeye devam. Biraz sabır oyunu. Çok az canım var. on bir canım var.
Drone'luyorlar. Hadi oradan ya. Yok abi, çok giriş gecikmesi var ya. Çok giriş gecikmesi var abi bu oyunda. Ya bu oyun <laughs> çok zorluyor beni, çok. Bu oyun beni çok zorluyor. Yani orada kesinlikle giriş gecikmesi hissettim yani. Input lag, lag hissettim yani. Ben adamın kafasından doğru sıkıp sağa doğru giderken adam beni aşağıda vuruyor. Bahaneler çok, bahaneler çok. Oynadığım takım berbat bir takım. Ne yazık ki bu oyun solo videolarda biraz böyle zor oynanan oyunlardan biri. Sololarda, solo videolarda. Evet, agresif oynamaya ne dersiniz? Bence saatten sonra yapacak bir şey yok. Açtırmamaya çalışacağım. Yagır yok. Arkadan gelebilirler. Abi tek tek çok zor ya oynamak.
Yapma abi. Sollu sağlı ya. Oo. üç sıfır oldu, üç sıfır. Umarım çevirirler. Ya takım çok kötü abi, hiç oynayamıyor ya. Hadi biz ya <laughs> oynayamıyoruz. Takım da o. Takım oynasın bari. Abi bu oyunda şöyle bir oyun. Bu oyunu biraz bıraktığınız zaman oynamayı gerçekten çok e, sizi üzen bir oyun. Bırakmamanız lazım. Aim'iniz, aim'im şu an çok kötü. Çünkü dediğim gibi on bir gündür oynamıyorum. Aim gitti mi bu oyunda zor, sık sık oynamanız gereken bir oyun ne yazık ki. Benim bir video çekeyim ama umarım kazanacağız ya. Bakalım, vazgeçmiyorum. Gençler hadi bir şey yapın, bir şey yapın. Güzel. dört versus iki alırlar herhalde. Biraz kamera gezelim. Belki arkalamak isteyen olur. Lobiyi falan izlesek iyi olur. Info veririz. Böyle boş zamanlarda öldüğünüz zaman. Üstten geliyor. Tamam, vurdu burada yukarıda. Info vereceğiz. Diğer takım arkadaşlarımıza haber vereceğiz. Yerini bilsinler gelen kişinin. Ona göre pozisyon alırlar. Evet, tek kaldı ama çok zorluyor. on beş saniye kaldı. Kazanması mümkün değil. Çok geç kaldı çünkü bir şeyler yapmak için. Ve iki bir yapıyoruz. Güzel. Bu oyun döner. Bu oyun döner. Bu oyunu döndürebiliriz. Evet, oyun başladı. Üçüncü round bitti. Dördüncü round oynuyoruz. iki bir kaybediyoruz. Bakalım çevirebileceğiz mi? Evet, herkes buradan geldi. Harika bir takımla oynuyorum. Harika, müthiş bir takım. Dünyanın en iyi takımı geldi. Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Başka yer mi yok? Sağdan yukarıdan gelen var. Burada. Bravo lan. Çok iyi açıdan aldı. Bravo. Çok iyi açı. Yukarıdan yine gelen var. Dur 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 dur. Bir tane burada götürdüm. Oh be, kendime geldim ya. Vallahi billahi kendime geldim. Hemen bir dronelayalım. Infoya ihtiyacımız var. Sağda biri var. O kesin zaten. Ya kaptırdık. Drone'u kaptırdık. Bu da bizim değil. İlla buradan zorlayacaksınız değil mi? Çık şuradan. Çık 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 çık. Oğlum manyak mısınız ya?
Kurun bombayı, kurun bombayı. Arkamda be, arkamda. Nereden vuruyor beni bu? Abi kimlerle oynuyoruz oyunu ya? İşte bu oyunda böyle krize girme imkanınız var yani. Bu oyun takım oyunu. Ben oradan gidiyorum. Ebe geri zekalı. Bizim adam orada kurarken sen sağ taraftan kapıya baksana, çıkıp beni vurmasın oradan. Bu oyun gerçekten tam bir takım oyunu. Ve iki iki yapıyoruz. Kazanacağız ya bu oyunu. Devam ediyoruz. Evet, ikinci round, pardon iki değil dördüncü round bitti. beşe başladık. iki iki. Normalde vurulmam lazım ama ölmedim orada. Adam ateş ederken öne geçtim. Gerçekten oyunda giriş gecikmesi var arkadaşlar. Gerçekten giriş gecikmesi var oyunda. Evet, burada organize olmamız lazım. Bu tarafı ben kontrol edeceğim yine. Burada biri olduğunu bilsinler. Evet, o da gitti. Drone'a geçeceğim, biraz info yapayım. Canım az çünkü. Geliyor Vigil geliyor, Vigil geliyor. Bir takımda mesela konuşamıyoruz. Burada geldiğini biliyorum. Bir şey söyleyemiyorsunuz. Solo videolar zor olacak. Burada geliyor. Abi niye hepiniz buradan geliyorsunuz? Nasıl bir psikopat bir takımsınız siz ya? Bravo oğlum. Aferin işte. Drone'u buraya koymamın faydası. Şimdi içeriye çökebiliriz. Sağda biri var. Hemen basayım ona ben. Bravo oğlum. Good job. Bravo be. Çok güzel. Ben bu oyunu kazanacağımızı söylemiştim. O ne yaptık skoru? Ne oldu şimdi? üç iki oldu. dört yaparsak bitecek. Diğer rounda geçiş yapıyoruz hemen. Yine saldıracağız. dört yapalım bitsin, temiz video olsun. Uzarsa çok video uzayacak. Videonun uzamasını istemiyorum. Hemen doğma yerimizi seçelim tekrardan.
Evet, roundumuz başladı arkadaşlar. Böyle de kazanırsak temiz bir galibiyet olacak. Spank'e dikkat edelim. Buralardan böyle bizi vurabilirler. Şurayı patlatacağım. Rahatsız olsunlar. Bir huzursuzluk hissetsinler istiyorum. Glaz gel buraya. Biraz takılacağım burada ya. Hop. Bana göre değil. Zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Ben standart yerimden giriş yapacağım. Direkt kütüphaneye doğru gidiyorum. Evet, vuruldu zaten. Orası sakat bir açı. Bravo. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Evet, buradan şimdi organize olacağım. Ash'le beraber gireceğiz. Ash temiz mi? Kimse var mı burada? Tabii cevap alamıyoruz. Kapkan var, dikkat etmemiz lazım. Engeller e, kapılara lazer koyuyor biliyorsunuz. Burada bir tane var. Ash dikkat et. Ash burada da var. Bravo, bravo derken kapkan koparttı bizden birini. Kapkana basayım. Siktir lan oradan. Abi giriş gecikmesi var ya. Ya böyle bir karşılaşma mümkün değil ya. Böyle bir şey yok. Beni bu şekilde vuran bu adamın interneti şu an yağ gibi akıyor. Ben işte bu oyunu sırf bu yüzden çok sinirim bozuluyor bu oyuna. Sakin gitsem her türlü alırdım. Rushlayayım dedim. Kapkanla böyle agresif oynamanın imkanı yok. Adamın pingi otuz. Burada otuz ping çeken biri. E, şurada mesela bakın şöyle bir şey var. Bakayım görünüyor mu? Bir göstermem lazım. Bu oyunda data center diye bir şey var. Sunucuya ne kadar yakınsan data center'ın o kadar düşük oluyor. Ona göre de oyun içerisinde çok hareketli oynayabiliyorsun. Data center'ım benim bakın kırk beş. Batı Avrupa'dayım. O beni vuranın kesinlikle yirmi falandır. yirmi beştir. Ama çok daha akıcı bir oyun geliyor. Yapacak bir şey yok. Bu da böyle bir oyun. üç üç oldu. beşe uzadı. Bakalım defansta nasıl bir savunma yapacağız. Evet, Rook karakterini aldım. Defansta oynayacağım. Çıkmayacağım. Çok göstermemeyi düşünüyorum. Ako'muz var. İnce açıları kovalayacağım. Şöyle.
Oo, sorry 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 sorry. Gerçekten kusura bakma. Harbi kazayla attım. Kardeş kusura bakma, kazayla attım. Harbi kazayla attım. Şu an çok yanlış bir hareket yaptım. Takım arkadaşımın canını götürdüm. Ama e, koldan dolayı oldu. Yanlış tuşa bastım çünkü. Merdivenden biri geliyor. Dalga geçiyorsun değil mi? Merdivenden biri geliyor. Bizim adam burada, onu vuramadı mı? Kapkan oradasın. Evet, güzel bir kill. Bir tane daha var. Kapkanla konuşamıyorum abi. İşte bu oyun solo çok zor ya. Solo çok zor ya. Bekliyoruz. Onlar gelecek. Biz bekleyeceğiz. Burada ses var. Sabırla beklemeye devam ediyoruz. Kapkan nerede? Tamam, kapkan burada. Buraya geliyor. İşaret atıyorum. Evet. Alan savunması. Bekleme. Bravo kapkan. Bir tane de burada. Ses var ama göstermiyor. iki iki kaldık. Acil içeri girmem lazım.
Ve günün kazananı. <laughs> Güzel, tamam, sevdim. Hemen şeye giriyorum, moda. <laughs> Yalnız kol olmasa ölürdüm. Eğil kalk yaptığım için kurtardım kendimi. Eğilip kalkmalar gerçekten işe yarıyor. Evet, şu an ne yapmışız? dört yapmışız skoru. Bir sayı daha atarsak oyun bizim. Hadi çocuklar, kapkanı burada tebrik ediyorum. Gerçekten arkamda durması bana güven hissi verdi. Orada rahat oynayabilmemi sağladı. Yoksa sürekli tedirgin olacaktım ve konsantre olmadığım için vurulacaktım. Bu oyunda gerçekten birkaç arkadaşınızla oynamak ya da takım squad'a girmek çok önemli. Tek başınıza zor, zor ve zor bir oyun. Gerçekten zor. Evet, bizim için son round başlıyor. Güzel bir atak oyun sayısını getirecek, maç sayısını getirecek. Bravo çocuklar, bravo. Hemen drone yapalım. Dur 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 dur, öyle hızlı gitme. Nine nine. Ah be oğlum, çok acele ediyorsunuz ya. Dur. Bravo. Çok iyi, çok iyi. Takım aç, takım aç. Galibiyeti aç bu çocuklar. Yapma be, kimseyi öldüremedim ya. Hemen infolayalım, hemen infolayalım. Çocuklar iyi, iyi. Sevdim bunları. Çok cesaretli. Injure'um var, injure'um var. Let's go, let's go, let's go, let's go. Benim o, benim o. O benim, o benim. Nine. Aa, injure'umu çaldın. Burada, burada biliyorum. Ya biliyorum yerlerini. Oğlum yamyam gibisiniz ya. Evet, ee, Twitch güzel rushladı. İki tane de adamımı çaldı ama sıkıntı yok. Maçı kazandık, galibiyet aldık. Başlangıç biraz kötüydü ama biraz açıldım ben de oynadıkça. Güzel maçtı. Devam edecek bu seri. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.